AKP Milletvekili Muhammet Emin Akbaşoğlu katıldığı bir televizyon programında Avrupa'yı kastederek orada da dedi %6-7 enflasyonla fiyatlar 6-7 kat artıyor dedi. Sunucu düzeltti. %6-7 enflasyonla fiyatlar 6-7 kat artmaz dedi, ısrar etti. Muhammet Emin Akbaşoğlu mantığına göre bakarsanız Türkiye'de de resmi rakamlara göre %50 enflasyon varsa fiyatlar demek ki Türkiye'de 50 kat artıyor. Tabii böyle değil. Ama bizim rakamlarla en haşır neşir siyasimiz Devlet Bahçeli. Daha önce de seçim sonuçlarıyla, seçim tahminleriyle ilgili çarpma, bölme, toplama, çıkarma işlemleriyle belli sonuçlara ulaşıyordu. Biz anlamıyorduk ama o kendi mantığına göre bir sonuca varıyordu. Şimdi bu rakamlarla ilgili bir gündem oluşunca tabii o da kendine bir alan açıldığını gördü. Altı yazan bir kağıdı tutup ters çevirerek 6'yı dedi ters çevirseniz 9 olur. Biz vatandaşlar siyasetçilerden sorunlarımıza çözüm üretmesini bekliyoruz. Bir siyasetçinin karşımıza çıkıp 6 yazan bir kağıdı ters çevirip bak 9 oldu demesini beklemiyoruz. Yani siyaset yapılması mecbur olunan bir iş değil. Kimse siyaset yapmaya mecbur değil. Ama siyaset yapmak isteyen insanların, siyaset yapan insanların halkın, ülkenin sorunlarına çözüm olması şart. Olmuyorsa da bırakmayı da bilmeli.